Rüyada yeşil biber görmek ne anlama gelir? Rüyada yeşil biber görmek zorlukla, sıkıntıyla elde edilecek mala, borca, buna bağlı olarak üzülmeye, sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğine işaret eder. Rüyada yeşil biber görmek, rüya sahibinin çevresinde iki yüzlü konuşan ve kişinin aleyhine hareket eden insanların varlığına işarettir. Bu rüya, rüya gören kişi için uyarıcı niteliğinde bir rüyadır. Rüyada görülen yeşil biber acıysa, gerçek hayatta da zorluklar çekileceğine, eğer yeşil biber tatlıysa hayatta tatlı ve sağlıklı yaşamaya, eğer görülen biber canlı ve diri görünüyorsa kişinin sağlıklı ve şifa bulacağını işarettir. Rüyada yeşil biber yediğini gören kişi evli ise çocuğunun olmasına, bekarsa hoşuna gitmeyen bir evlilik yapmaya, bazı durumlarda da rüya sahibinin sağlam ve güvenilir bir iş yapmasına rağmen pişmanlık duyacağına işaret eder. Rüyada yeşil biber toplamak ise sıkıntıdan feraha, zor durumdan rahatlığa geçileceğine işaret eder. Rüya sahibi gerçek hayatta uğradığı bir zararı telafi edeceğine, işi rast gidecek iş konusunda yeni kapılar açılacağına işarettir. Rüyasında yeşil biber topladığını gören kişi işsiz ise iş bulmaya, işi varsa maaşı ve mevkisinin artmasına, ticaretle uğraşıyorsa kazancının bereketlenmesine, bekarsa kısmetinin açılmasına, evlilik adımı atmasına, rüya sahibi evli ise ailesiyle mutlu ve huzurlu günler geçirmeye işaret eder. Rüyada yeşil biber satın almak ise hem hayra hem de olumsuzluğa yorumlanır. Rüya sahibinin iyi bir iş teklifi alacağına işaret eder. Rüyada yeşil biber yemek ise hayra yorumlanırken aynı zamanda uyarı niteliği de taşır. Bu rüyayı gören kişinin iyi dostlara sahip olduğuna işaret eder. Bu dostlara karşı dikkatli olması gerektiğine, gereksiz münakaşalara girmemeye işaret eder. Rüyada yeşil biber kızartmak ise bir süre dinlenmeye işaret eder. Tatile çıkmaya, dostlara karşı dikkatli olmaya işaret eder. Rüyada dolapta yeşil biber görmek ise müjdeli haberlere işaret eder. Aile hayatında mutluluğa, sıkıntılı günleri atlatmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.